Kapadokya bölgesinin doğal güzelliklerinin yanı sıra kültürel zenginlikleri de büyük ilgi görüyor. Geçmişi yüzyıllar öncesine dayanan birçok tarihi mekan var. Bunlardan bir tanesi de Gülşehir ilçesinde bulunan Aziz Dimitris Kilisesi. İşte o kilisenin hikayesi. Gülşehir'in Çalışanlar Mahallesi'nde bulunan Aziz Dimitris Kilisesi'nin bin dokuz yüz iki yılında Gülşehir'de yaşayan Rumlar tarafından yapıldığı bilinmekte. Önceki dönemlerde kayaların kazılmasıyla yapılan kiliselerden farklı olarak Aziz Dimitris Kilisesi kesme blok taşları ile yapılmıştır ve dönemin büyüsünü yansıtan bir yapıdır. Aziz Dimitrios zengin bir ailenin çocuğu olarak iki yüz altmış yılında Selanik'te dünyaya geldi. İlk eğitimini ailesinden aldı. Genç yaşa varıldığında memleketine asker olarak hizmet etmek istedi. İnançlı, zeki ve cesur bir insan olduğundan kısa bir sürede komutan makamına ulaştı. O dönemde Hristiyanların baş düşmanı olarak Diokletianos Rom'un kralıydı ve Anadolu sorumlusu ise damadı Maximanos idi. Maximanos, Aziz'in özellikle gördüğünde Hristiyan olduğunu bilmeden onu Selanik'e dük olarak atadı. Aziz bu makama ulaştığında korkusuzca Hristiyanlığı askerlerine öğretiyor ve onlara putların sahte ve insan işi olduğunu anlatıyordu. Birçok asker Aziz'e eğitim almak için gidiyordu. Kısa zaman içerisinde birçok kişi putperestlik tuzağından kurtularak Hristiyan oldu. Bir gün putperestlerden birkaçı Maximanos'a giderek Aziz'in putlara karşı konuştuğunu, tek ve gerçek bir tanrı olduğunu anlattığını bildirdiler. Maximanos bundan emin olmak için de bütün üst düzey komutanlarını putlara tapınmaları için davet etti. Aziz'in tapınağa gelmeyi reddettiğini görünce onu yargılamak için karşısına getirilmesini emretti. Maximanos neden putlara tapınmaya çağırdığında gelmediğini reddettiğini sorduğunda Dimitrios, "Efendim, hiçbir zaman senin emirlerinden dışarı çıkmadım ve hiçbir zaman senin büyüklüğünü küçümsemedim. Ancak inancıma daha sadığım çünkü o benim ve bütün insanlığın kurtarıcısıdır. Bu yüzden sizin sahte tanrılarınıza tapınmayı reddettim" diye cevap verdi. Maximanos bu sözlere kızarak Aziz'in her yerde pis bir koku ve kirli su olan karanlık bir odaya kapatılmasını emretti. Dimitrios hapishanede yaklaşık bir sene kaldı. Her gün Tanrı'ya şükrediyor ve sevinç dolu dua ediyordu. Bütün bu zamanda öğrencileri ziyaretine geliyor, o da onları eğitiyordu. O yıllarda Selanik'te gerçekleştirilen teke tek dövüşlerde Dimitrios'un öğrencilerinden Nesteros hiç yenilmemiş olan Lianos ile karşılaştı ve tek darbeyle onu öldürdü. Bunu Hristiyanlığın putlara karşı bir zafer olduğunu düşünen Maximanos önce aynı kılıçla Nestoros'u öldürdü. Ardından Dimitrios'un da öldürülmesini emretti. Askerler zindana girdiklerinde Aziz sağ kolunu kaldırarak onu kılıçlamalarını bekledi. Askerler Aziz'in karnının yan tarafına indirdikleri kılıç darbeleriyle Aziz'i öldürdüler. Dimitrios'un bedenini Hristiyanların gömüldüğü yere gömdüler. Ama o zamandan beri mezarının içerisinde muhteşem bir koku yayılmaya ve muhteşem kokulu bir su akmaya başladı.
bin sekiz yüz doksan altıda Gülşehir'de yapılan bu kiliseye onun aziz hatırasına ithafen ismi verilmiştir. Bahçede bulunan kuyuda ona ait su, aziz beden ve ruhunu aratması niyetiyle içilmektedir. Bu kilise yirmi yedi Nisan iki bin on bir tarihi itibariyle Gülşehir Belediyesi'ne tahsis edilmiştir. Kilisenin bahçe ve çevre düzenlemesi yapılmış, güzel bir görüntü elde edilmiş ve turizmin hizmetine açılmıştır. Kilisenin olduğu alan ve kilise temiz ve bakımlı bir durumdadır. Daha tam olarak restorasyonu bitirilmemiş ama görünümü olarak bakımlı ve temiz bir durumdadır. En azından bu tarihi esere sahip çıkılmıştır.